Selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır uzun yol vlogu atmıyordum. Sabah yine çıktık yola. İstanbul yönüne doğru gidiyoruz. Kuzey Marmara otobanındayım. yüz elli ikiye sabitledik. Tıngır tıngır gidiyoruz. <clears throat> Tabii kış olmasından dolayı hava şu anda karanlık. En son <clears throat> bahar gibi sanırım video atmıştım. Tekrardan bir uzun yol vlogu atmak istedim. yüz elli ikiye sabitledik. Aracı biliyorsunuz Opel Insignia bir altı C D T I. Araç iki bin on beş model Edition Elegance paket. <clears throat> Hava bayağı rüzgarlı. O yüzden tahminimce size de yanal rüzgarların sesleri geliyordur. <clears throat> Tıkandım ya. Sigarayı azaltmam lazım. Sigara sağlığa zararlı. yüz elli ikiye sabitledik. Araba böyle. Sabah tabi trafik yoğunluğu da yok. O açıdan güzel. yüz elli iki yüz elli iki gidiyoruz. Normalde tabi gün içinde yoğun saatlerde böyle rahat rahat gidemeyiz. Frene basmamız gereken çok fazla senaryo ile karşılaşıyoruz. Kendini sol şeride atanlar vesaire derken mecburen illa frene bastığımız durumlar oluyor. Astra da bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Nereye gitti belli değil. Bizim şeride çıkacak. Evet, yüz elli iki ile yakıt ortalamasına bakalım. Şu anda altı nokta sekiz gösteriyor. Otobana girmeden önce sıfırlamıştım. Kuzey Marmara yolundan önce. Biliyorsunuz burada hız limiti yüz kırk. O yüzden genelde yüz elli ikiye sabitliyorum. yüz elli dörde kadar buffer var da hepten de uçta gitmek olmaz. Sınırları da zorlamayalım o kadar yani. yüz elli dörde kadar veriyorlar diye. Çünkü bazen sollamalarda hafiften gaza basmanız gerekebiliyor. O noktada da yüz elli ikide bırakıyorum. Çünkü G P S payı da bir beş kilometre sapma var. O sapmayı da katınca en azından bir beş yedi kilometre fark ediyor. Buradaki ikiyi de ekleyince ceza yemekten kurtarıyoruz. Bu saatte radar atmazlar gerçi ama biz işimizi sağlama alalım. Zaten yerlerde kaygan. yüz elli yüz elli bizim için yeterli bir hız.
Bunun üstü zaten artık bu yağmurlu havalarda güven vermemeye başlar. Arabada neticede D segmenti olsa da belirli bir kapasitesi var. Ama genel itibariyle aerodinamiği güzel, yol tutuşu iyi bir araba. Lastikleriniz iyi olduğu sürece kolay kolay problem yaşayacağınız bir araba değil. Yol tutuşu anlamında gayet yeterli. Opel'lerin birçoğu böyle zaten. Daha önce Astra ve Chevrolet Cruze da kullandım. Cruze da biliyorsunuz yine alt, aynı altyapı. O yüzden çok büyük bir farklılık yok. Ee, yol tutuşları da güzel bir araçları. Yes. Tünelimize girdik. Yoğunluk olmayınca rahat, hız kesmeden devam ediyoruz. Burada bir hız ölçer yok henüz. Tabii tünellerde yine yavaş gitmek lazım. Çünkü bekleyen, park eden, arızalanmış bir araba varsa sıkıntı yaşamamak adına tünele girme anında en azından yavaşlamak önemli. Çok da yavaşlamamak lazım tabii. Burada doksan yazıyor, kimisi seksenle gidiyor. Otobandasın yani, o kadara da gerek yok. Araçla ilgili çok fazla bilgi verdim. Geçmiş videolardan bakabilirsiniz. O yüzden araçla ilgili detaylara çok fazla girmiyorum. Sadece şöyle bir kıyas videosu daha önce yapmadım. Belki onunla ilgili bilgiler verebilirim. Şimdi bu araçları genel itibariyle Passat'larla kıyaslıyorlar. Şimdi bu bir altı C D T I olmasından ötürü, dizel olmasından ötürü tabii Passat'ın da T D I motoruyla kıyaslamak lazım bir altı. Ee, araçların motor bakımından baktığımızda ben bir altı Passat T D I'yi eski şirketimde üç yıl kullandım. Otomatik versiyonunu. Araç yüz yirmi beygir olmasına rağmen D S G'nin herhalde avantajıyla bilmiyorum. Bu araba yüz otuz altı beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork olmasına rağmen Passat'ın yüz yirmi beygirlik makinesi bana daha canlı geliyordu. Tahminimce orada D S G faktörü herhalde ön plana çıkıyor, emin değilim ama bir öyle bir kıyas yapmamıştık. Oradan da kısaca bahsedeyim dedim. Motor yönü böyle. Tabii D S G soru işareti yüz yirmi binden yüz elli binden sonra düzgün bakılmadıysa kavrama değiştirmesi gerekecek.
Ee, bir de Volkswagen'in dizellerinde, yani o şirket aracı olmasına rağmen, şimdi bu araba mesela yüz doksan yedi binde hiç partikülle ilgili bir uyarı vermedi bugüne kadar. <coughs> Bir problem de yaşatmıyor partikülle alakalı. Ama maalesef Volkswagen'in motorlarında garip bir şekilde arabayla sürekli uzun yol yapılmasına rağmen Passat'ta da, bununla da sürekli uzun yol yapıyoruz. Maalesef Passat sürekli partikül filtre hatası veriyordu. Garantideyken bir kez serviste değiştirdik. Ondan sonra yüz elli binde bir daha yaşadı. Sonra iki yüz küsür binde bir daha yaşadı. Yani anlamadım gitti bu partikül filtre olayını Volkswagen'lerde. Tabii bizim o zaman dönemde aldığımız araç iki bin on yedi modeldi. Belki güncel, daha güncel sürümlerinde o sorun giderilmiştir ama daha da güncel ne kadar sürüm var zaten bir altının, ondan da emin değilim. Herhalde iki bin on yedi on sekizde sondur. Maksimum yirmiye kadardır tahminimce. Ee, aerodinamiği, aracın kullanımı, yumuşaklığı vesaire Passat'ın daha iyi arkadaşlar bu araçtan. Ona kefilim. Bu araç biraz daha sert ona göre. Ama bu araç daha fazla güven veriyor. O da bir gerçek. Ee, ama Passat'ı böyle daha rahat kullanıyorsunuz. Daha bir rahatlığı var. Ve neticede belirli bir fiyat farkı da var. Bu arabayla arasında en az üç yüz dört yüz bin liralık bir fark oluyor. Ee, o farka değer bir konfor mu? Hayır. O farka değer bir konfor değil. Yani bu aracı ben yağ bakımından yağ bakımına gidiyorum. Bir de yağ bakımları bunun on beş binde bir, onun on binde bir. Ee, kronik hiçbir sorunu yok diyebilirim yani bu araçlarda. Bir turbo hortumu sorunu var. Onu da bir kelepçeyle turbo hortumunun turboya girdiği yeri kelepçeyle sıkıştırıyorlar. Zaten kronik sorununu ezberlemiş bütün Opel'ciler. O kelepçeyle sıkıştırdığınızda başka da bir kronik problemi yok. Ama Volkswagen'lerde D S G'ydi, partikül filtresiydi, bilmem neydi. Maalesef bitmiyor bu sorunlar. Hiç sorun yaşamayanlar da olmuş olabilir. Onlara bir şey demiyorum. Ben başıma gelenleri anlatıyorum. Yani benim gözümle bu sorunlardan dolayı evet Passat daha kaliteli sürüş, kaliteli parçalarla iç dizaynı döşenmiş olsa da, yani Passat'larda da böyle tak tak sesler duyamazsınız yani konsolda vesaire. Parçalar, koltuk vesaire çok daha kaliteli. Ona hemfikirim. Ama yine de gözümde üç yüz, bazı arabalara göre dört yüz beş yüz bandına çıkan bir fark oluşuyor. O derece bir fark maalesef ki yok yani bence. Şimdi ben bu arabanın temizini dokuz yüze bir milyona bulurken neden Aynı özelliklere sahip bir Passat'a bir üç yüz bir dört yüz vereyim. Hiçbir mantığı yok bu işin. O yüzden de vermedim zaten. Bu arabayı aldım. Yatırım amaçlı da bu arabayı değiştirmeyi düşünüyorum. Arabanın değişeni boyananı yok. Taliplisi çıkarsa da veririz. Uygun bir fiyat düşünürüz. Edition Elegance paket. Bu arabayı ben manuel tercih, tercih ettim bilerek. Bu arada manuel tercih ettim. Çünkü ikinci el aldığımda, bu arabayı aldığımda ben yüz bindeydi. yüz bini de görmüş bir arabada kolay kolay otomatik almam. Bunlar gerçi eski otomatiklerden. Bak şimdi yola çıktı dallama. Bir de kaçta gidiyor. Sağ şerit boş. Git sağdan madem bu kadar yavaş gideceksin yani. Yani selektör atmayayım diyorum ama beni zorladı. Sağ taraf bomboş. Yani yüzle sol şeride çıkmanın manası ne? Kuzey Marmara bir de burası. Herkes zaten kapatmış gidiyor sabah sabah. Uykumuzu açtı bizim. Ne diyordum ha? Otomatik araç alacaksam genelde düşük kilometreli araçları tercih ediyorum. Tabii bu aracına göre değişir. Bu araç özelinde o şekilde. Ama bir B M W şanzımanı alırsanız, bir Honda şanzımanı alırsanız, bir Toyota şanzımanı alırsanız bu şanzımanlarda çok fazla problem olmadığı için orada çok kilometreyi gözetmem. Ama bunu da gözettim. Biraz daha araştırdım. Şanzımanla başımıza iş açarsa açıkçası arabanın yarı parası kadar şanzıman parası vermek istemediğimden ötürü otomatiğini tercih etmedim. <clears throat> Özetle. Evet, otobanın bitişine de bir on kilometrelik mesafe kaldı. Dediğim gibi aracı düşünenler olursa kazası boyası yok. Devamlı uzun yolda kullandık. Kilometre uzun yoldan ötürü <clears throat> bakımlı temiz araba düşünen olursa yazsın, konuşuruz. Fiyatta da anlaşırız. Ben sekiz yüz elli bin gibi bir rakam düşünüyorum. Edition Elegance paket manuel bir araç. Piyasada çok fazla manuelini de bulamazsınız. Yakıt olarak da otomatiklere göre daha az yakıyor. Aracımı satmak için söylemiyorum. Otomatik isteyen düşük kilometre bulabiliyorsa gitsin alsın. Ama ben çok uzun yol yaptığım için işimi sağlama aldım. Bu yüzden de gittim manuelini aldım. Evet arkadaşlar, birazdan Kuzey Marmara yolculuğumuz bitiyor. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu tarz ara ara vlog videoları atacağım, atmaya devam edeceğim. O yüzden abone olursanız oradan yine birlikte seyreder, izler, yorumlarımızı ekleriz. Sağlıcakla kalın. Bol şans.